Arkadaşlar merhaba. Videonun başından da anlaşıldığı gibi Kendim Ettim Kendim Buldum türküsünü solfejlemeye çalışacağım Neşet Ertaş'tan. Parçamızı Re kararda çalıyoruz, Neşet Ertaş'ın çaldığı gibi uzun sap bağlamada. Karar sesimiz Re. Parçayı anlatırken burada karar sesimizi La olarak alacağım. Kısa sapta da anlaşılması için. Yani La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La. Ya da diğer türlü Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do, Re. Re kararda da bu ne oluyor? Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do, Re. Bunu La alırsak ne olur arkadaşlar? La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La. Parçamızın nakarat kısmı şu şekilde. Do, re, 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 do, re, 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 mi, re, do, re, re, do, re, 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 do, re, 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 mi, Re, do, re, re. Tekrarlayalım arkadaşlar. Do, re, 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 do, re, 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 mi, re, do, re, re. Do, re, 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 do, re, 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 mi, re, do, re, re. Daha sonra do, re, mi, fa, mi, sol, sol, fa, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 si, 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 la, la, si, do, re. Tekrarlayalım. Do, re, mi, fa, mi, sol, sol, fa, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 si, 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 la, la. Arkadaşlar burada şu şekilde de olabilir. Do, re, mi, fa, mi, sol, sol, fa, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 si, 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 la, la. Ne yaptım? Çıkarken bir alt notadan süsleyerek çıktım arkadaşlar burada. Çarptırarak, bir alt notaya çarptırarak. Yani ne yaptık buraya kadar? Do, re, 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 do, re, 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 mi, re, do, re, re. Do, re, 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 do, re, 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 mi, re, do, re, re. Do, re, mi, fa, mi, sol, sol, fa, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 si, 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 la, la. Burada bir geçiş var. La, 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 si, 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 do, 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 re. Ya da bunu üçerli vurarak geçiyorum ben arkadaşlar. İkişerli de vurabiliriz. La, la, si, si, do, do, re. La, la, si, si, do, do, re. Ya da la, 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 si, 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 do, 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 re. Ya da şöyle. Ya da bunu da yapabilirsiniz. Tekrarlayalım arkadaşlar. Do, re, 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 do, re, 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 mi, re, do, re, re. Do, re, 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 do, re, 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 mi, re, do, re, re. Do, re, mi, fa, mi, sol, sol, fa, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 si, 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 la, la, si, do, re. Do, re, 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 do, re, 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 mi, re, do, re. Do, re, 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 do, re, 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 mi, re, do, re. Do, re, mi, fa, mi, sol, sol, fa, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 si, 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 La la. Burada şimdi söze giriş kısmının geçişi var arkadaşlar. La dedik. Mi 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 fa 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 sol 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 la. Mi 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 fa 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 sol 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 la. Ya da mi mi fa fa sol sol la. Ya da şu şekilde mi fa sol la. Mi fa sol la. Ya da şu şekilde geçiş yapabilirsiniz. Daha sonra söze giriyoruz arkadaşlar burada. Söze giriş kısmı. Sol la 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 sol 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 fa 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 mi mi. Mi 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 fa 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 sol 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 la. Tekrarlayalım. Sol la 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 sol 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 fa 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 mi mi. Mi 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 fa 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 sol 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 la. Devamı aynı şekilde yine. Yani karadır şu bahtım kara. Yine aynısı. Sözüm kar etmiyor yare. Şimdi burada değişiyor. Sol la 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 sol la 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 si la sol. Şöyle. Sol la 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 sol la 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 sol la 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 si la sol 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 fa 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 mi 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 re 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 do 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 si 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 la la. Tekrarlayalım burayı. Yani burada bir kere yüzüme gülmez eyvah, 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 ey. Şöyle arkadaşlar. Sol la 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 sol sol la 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 si la sol. Sol la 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 sol sol la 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 si la sol. Sol la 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 sol sol la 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 si la sol. Sol sol fa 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 mi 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 re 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 do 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 si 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 la la. Daha sonra la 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 si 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 do do re nakarata giriyor burada. Do re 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 do re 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 mi re do re. Do re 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 do re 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 mi re do re. Do re mi fa mi sol sol fa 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 mi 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 re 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 do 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 si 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 la la. Şimdi söze giriş kısmına bağlayalım burayı. Mi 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 fa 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 sol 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 la. Sol sol la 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 sol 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 fa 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 mi mi Mi, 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 fa, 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 sol, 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 la. Sol, la, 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 sol, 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 fa, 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 mi, mi. Mi, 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 fa, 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 sol, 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 la. Sol, la, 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 sol, sol, la, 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 si, la, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 si, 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 la, la. La, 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 si, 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 do, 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 re. Do, re, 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 do, re, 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 mi, re, do, re. Do, re, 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 do, re, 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 mi, re, do, re. Do, re, mi, fa, mi, sol, sol, fa, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 si, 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 la, la. Neşet Ertaş bile bu parçayı 3 farklı şekilde çalmış arkadaşlar. Yani farklı yorumlanabilecek bir parça. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. İyi seyirler dilerim.